Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da dolaşırken arkadaşlar bir tane şu hani Korelilerin efsanevi güzel dudakları var ya arkadaşlar, hani şu içlerde pembelik dışlarda şeyli falan olanlar. O dudağın yapımını gördüm ve deneyeceğiz. Makyaj çantamı aldım ve geldim. Şimdi hemen rurik açalım. İlk önce concealer, concealer yani kapatıcı. Kapatıcımızı alıyoruz. Orada videoda şöyle yapıyor arkadaşlar. Bir dakika. Değiştirdim. Şöyle. Dudağımın burasına, burasına, burasına ve burasına sürüyorum. Yaptıktan sonra şimdi ben tintle yapmak istiyorum. Bakalım olacak mı? Şimdi canlarım şöyle tintimi aldım. Çok fazla şey yapmayacağım. Şöyle sıyırayım. Akmasın. Hı. Şöyle yapıyorum. Şöyle. İçlerden şey yapıyorum. Sonra da hı. Aynen bu şekilde sürdüm. Ha bir de şeydi. Dur. Şuraya da vardı. Şöyle.
Anlamıyor abi, anlamıyor ama konuşacağız yani. Konuşalım biraz daha, konuşalım konuyu.
Hı, üste de süreceğim. Böyle oldu canlarım. Şimdi bunu fırçayla dağıtacağız. Şimdi bu fırçayı aldım. İlk önce concealer'ları dağıtacağım.
Hocam geldim. Geldim ama nasıl yaptığımı bilmiyorum. Maç saniye yedi saniye sürdü. Onu tek bir hareketle knockout ettim. Hocam bu nasıl oldu?
Concealer'ı dağıttım da şimdi tint kurudu. Tinti nasıl dağıtacağım? Neyse üstünden hafif geçip yine dağıtırım. Şimdi şöyle bir fırça aldım. Üste biraz daha sürdüm. Üstü dağıtıyorum şimdi. Tamam. Şimdi şu iç kısmı süreyim yine. Fırçayla süreceğim. Şimdi burayı da dağıtacağım canlarım. Hafif daha kapatıcı kullanarak kurtardım. Şimdi şeffaf gloss süreceğiz. Buna tint yerine başka ruj olsa daha güzel olacaktı bu arada. Arkadaşlar oldu, çok güzel oldu. Ben günlük hayatta kullanır mıyım? Pek değil ama her gün her zaman makyaj yapan insanlar kullanabilir ama ben kullanmam.
Şuna bak, kıpkırmızı da oldu. Hadi biz en iyisi ona
Nasıl olmuş yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma videoma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.